Selam herkes, merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün başlıktan gördüğünüz üzere Coletteyemeydan çekiyoruz. Umarım beğenirsiniz. Hadi isterseniz ilk challenge'ımızla başlayalım. Bu arada bu challenge'ları ben kendim koyuyorum. Bütün Colette Meydan bölümlerini söylemişimdir. Evet. İp atlayarak Nimet şarkısını söyle. Of, yine yorulacağım. Of, tamam hadi gelin arkadaşlar yapalım. Gram bir fikrim yok ne yapacağımdan. Ha, vermedim. Haklı, haksız kim artık hiç önemli değil. Neyse. Nimet'in yarısını bildiğim için yarısını söyleyeceğim ve yarısını da ip atlayacağım. Hadi bakalım. Nasıl başlıyordu? He. Durun durun. Yerinde saydım bak, kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde aşk kalmadı. Yapamıyorum ya. Çok alan dar. Dur yapacağım. Bekleyin. Tamam. Bir ayar yaptım. Tamam. Yapacağım. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklım. Tenimde nemlik var, elimde şifa anladım aklım gözüm kalbim bir var. Kişilerin nimet nimet. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, belki ne olur ne olur. Yardım et yarabbim sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları var nenni, yanakları allana allana. Tatlım tatlı kalbim, kalbim vergil boşluk var. Aa, dert açık vurdu günü tam bu kadar biliyorum. Yani sabah sabah illa kendimi yoracağım ya. Tövbe estağfurullah. Şu Nimet şarkısından ne buluyorum bilmiyorum da. Neyse, eğlenceli. <laughs> Oh, sıradaki challenge'ımız. En sevdiğin resmi yırt. Of, camdan atmıştık, şimdi yırtacağız. Tamam. Bu arada gerçekten harbi en sevdiğim resmi getireceğim ve gözünüzün önünde yırtacağım. Allah be. Allah ne ya? Ayla gücü. Evet arkadaşlar, <laughs> şöyle bir çekimi. Şu resmi seçtim. Hatta getireyim. Şu. Bunu buradan açınca erkek ve kız çıkıyor. Bunu şöyle bir şey nasıl yaptık?
Aslında arkadaşlar bunun gerçeği bu. Sadece iki kağıt birbirine yapışmış. Şimdi bunu yırtacağız. Of. Tamam hadi yırtalım. Camdan attım yetmemiş gibi. Yırtacağım bir de ya. Bakın. Bakın yırtıyorum bakın. En sevdiğim resimdi ya. Ben bunu nasıl yapacağım geri? Yapmayacağım tabii ki de. Yırtılmıyor. İyi. Arkadaşlar bu sayılır mı? Çünkü gerçekten böyle yırttım. Tamam sıradakine geçelim. Arkadaşlar ben size bir şey göstereceğim. Bunu boyamıştık önceki Colette Meydan bölümümüzde. Ve bunun sırasındaki keçeli kalemler çıkmıyor. Yıkadım, sabunladım, ıslak mendilledim olmuyor. Kaşları kaldı, dudağındaki yeşillikler gitmiş ama. Arkadaşlar bu Barbie'nin adı artık Gıcık Kız. Bu Gıcık Kız arkadaşlar. Şöyle koyayım. What? Hadi yavrum hadi hadi. Hadi git. Tamam, challenge'ımıza geri dönelim. Camdan bir oyuncak atacağım. Evet arkadaşlar. O oyuncağımız da şu. Hemen. Bu arkadaşlar. İşte gözü yıpranmış, gözü gitmiş, her tarafında çıkmayan tahta kalemler var. Yani bu sert olduğu için bunu tahta kalem uyguladığımızda, sildiğimizde bunlar çıkıyor. Ama bunlar zamanla kurumuşlar. Bu benim küçüklükten, bebeklikten kalma kalem. Hala oynamıyorum. Evet, bazanın altına çıkardım. Bunu şimdi atacağım camdan arkadaşlar. Hadi gelin atalım. Zaten sevmiyorum. Kurbanınız sensin kardeş. Korkuyorum. Korkma, korkma. Şimdi arkadaşlar. Çok ses yapıyor ama. İçinde bir tane çıngırak gibi bir şey var. Bebekler böyle onu duysun diye, korkmasın diye ondan yapılmış bir şey. Tamam şimdi yapalım.
Büyük ihtimalle kırıldı arkadaşlar. Tok diye bir ses çıktı. Onu geri almayı düşünmüyorum, evet. Niye alayım ki? Bana ne ondan yani, niye alayım ki? Her neyse. Sıradaki challenge'ımız gıcık kıza evlenme teklifi et. Gıcık kıza evlenme teklifi edeceğiz şimdi. Kız kıza evlenme teklifi mi eder? Neyse hadi bak gidelim. Bunu Colette TV yapacak, ben değil. Of of of. Puf puf puf. Hadi oflama puflama git. Tamam. Romantik bir film diyorum. Romantik bir müzik alalım. Gıcık kız. Ya ne var Kerimcan? Allah'ım bana yardım et. İşte o an geliyor. Müziği alalım. Gıcık kız. Seni ilk gördüğümde o birleşik kaşlarına aşık oldum. Benimle evlenir misin? Yani tabii ki evlenmem. Gerçekten bana bunu yaptın mı gıcık kız? Yürü git be. Tımama oğlum, tımama. Arkadaşlar arka fon müziğini beğendiniz mi? Bence gayet iyiydi. Bilmem neyinci görevimiz. Gıcık kızı öldüreceğiz. Çünkü bizi almadı. Yani bizi evet evlenip demedi. Aslında demese de olur. Neyse boş verin. Gel bakalım gıcık kız buraya. Şimdi seni nasıl öldürebiliriz biz? Klasik yöntem. Ağzını kapatalım. Öldün mü? Sanırım ölmemiş. Şimdi öldürmek için ne yapacağız bunu biz? Midem bulan. Camdan mı atsak? Yok, gıcık kızı atamam. Gıcık kız ne yapıyorsun? Gıcık. Gıcık gıcık gıcık. Harbi gıcık ama ha. Seni gıcık gıcık. Öç almak isteyen insanlar gelsinler. Allah! <laughs> Evet arkadaşlar. Dikkat ettiyseniz o sürünün içinde ben de vardım. Neyse. Son olarak resmini göster.
Hemen resimlerimizi gösterelim. Arkadaşlar, yeni çizdiğim 4 tane resim var. Onları da beraber göstereceğim. Kanalımızın başrolü Colette. Yani Colette. Kısacası Colette bence daha iyi. Bibi var. Bla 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 bla. Spike var. Kaktüs adam. Crow var. Zehirli karga. Shelly var. Tipsizin teki. Colt. Onun yüzü niye siyah? Küçük Colette. Kötü Colette değil ama normal olanlardan. Bibi, Shelly. Bu sefer tipliymiş. Arkadaşlar, neden o büyük Shelly tipsiz dedim biliyor musunuz? Çünkü gözlerini falan yamuk çizmiştim. Evet.
Run away!
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Arkadaşlar, bu ara çok ama çok az dislike diyorum. Yorum geliyor. Bu yüzden yorumlarınızı eksik etmeyin lütfen. Sizleri seviyorum arkadaşlarım. Hoşçakalın ve bay bay.
You are going in my scrap. My scrap.